Niye Garfield var?
Böyle de hızlı. Aynen. Garfield. <laughs> En garibi Garfield. O zaman ben Luigi oluyorum. Of, müzik efsane <laughs> yalnız.
Şunu
O zaman sırayla dönüşüyoruz herhalde.
bir dakika şöyle yapalım. Aynen. Garfield'la Shy Guy böyle temas edince ölüyor hatta. Şu müzik çok sinirimi bozmaya başladı.
En düşük hız yapmayın hocam.
Yüzde bir ne?
Yüzde bir oldu ya.
Ya niye baba? Çok keyifli.
Hocam Garfield bomba attı hocam artık.
<laughs> Keşke onları atmayaydın.
Niye? Onlar işe mi yarıyordu?
Evet.
Oynamayınca ben.
Ya yine baba.
En azından büyüdünüz geri.
Evet, burada yumurta da alabiliyorum.
Koyuyor onu. Yeni şeyler eklemişler.
Bak yine.
O niye bombaya dönüştü? Çok
Oyun bitti o zaman. O mantığa göre.
benim kafam karışmaya başladı. Bir ben bir sen bir siz hocam.
Helal.
Yapabilirsem tabii.
Güzel. Çok güzel. A- Adam sıkıcı yerde beni devreye sokuyor.
Hocam sırayla yapacağız.
O zaman bu da sende.
O yüzden yapmadık.
Yaparsın. Helal. <laughs> Şunu da alayım bari. Heh.
Bu
E, toprağı mı aldım?
ne alaka?
Toprağı mı aldım? Bir dakika. Bu boruya sıkıştım. Evet. Çok mantıklı.
Bu herhalde her şeyi kaldırıyor yerden o zaman.
Bir daha deneyeyim. Kartal kalıyor mu? Kartal kalkmıyor.
Bu karakter bozuk abi hocam. Kartal kalkar, dal sarkar.
Aynen.
Hocam boruyu yok ettiniz.
<laughs> Boru kalktı. <laughs> Boru kalktı. Ama şunu alıyor olmam lazım.
Adam ne dokunsa yok ediyor ya.
Alınmıyormuş. Aynen. Heh.
Hocam ah, aynen. İlk defa bir işe yaradı.
Aynen. Havalı mı arıyor?
Ben niye yeşilim? Aa, havalı.
Basında ezdin mi?
Oha, eziyor bu demek ki. Normal Mario.
He, tamam, normal fizikli mi arıyor?
Bu arada aslında böyle bir şey olduğunu bilsem ben şey size geçirirdim, alabilirdiniz. Hocam ölüyor.
Bana mı geçiriyordun? Birdo'yu kalkıp toza çeviremiyormuşum.
Ezebiliyor muyum acaba onu? Bir dakika, ben bu şeyi yumurtayı nasıl atacağım? Basınca ezilmesi gerekmiyor mu mantıklı?
Aa, ezmeyi dene, ezmeyi dene, ezmeyi dene. Ha, olmuyormuş. İlla yumurta yiyecek.
Ona izin vermemiş.
Mükemmel.
Bak bunu kaldırdın.
O yüzden Minecraft oldu abi.
Hadi bunu da kaldırayım. Hatta bunu da kaldırayım.
Oha kanka. Şimdi intihar edin. Toplar geldi. Let's go gambling. Hocam efsane oynadınız.
Üf ya bak şans şansa bak ya.
Tek. O tekte.
Tek tek attım. Hadi bunda da tek de gelir mi? Üf.
İşte bu hocam. Oha. Yıldız niye bir can veriyor?
Ha, ha işi saçmalığı o işte. Ben de seçsem oluyor mu öyle bir şey?
Seçtim. Deneyin.
Oluyormuş.
O <laughs> oluyormuş.
Ha rengi değişiyor sadece.
Havaya doğru uçuyor.
Ha süzülmesi yukarıya doğru. Bence bunun tek özelliği bu. Şu elemanları bir tık yavaş kaldırıyor. Evet, havaya takıldı düştü, o daha güzel oldu.
Oy bir özelliği. Hocam alacağınız mı?
Ya alıyordum.
Ya Allah'ım ya.
Oynamıyorum.
İntihar etmek istiyorum ya. Hatta ediyorum.
Ha, o hareketli küçükler kalkıyor mu onu merak ettim.
Yapamıyorum. Havadayken kaldırmak. Ya ama bana vursa orada çok komik olmaz mıydım?
Ben ölse çok komik olur.
Nerede lan bu anahtar?
İşte en yukarıda.
Ha, ödünç aldık. Ödünç ödünç. Geri vereceğiz.
Geri vereceğiz la. Kullanıp vereceğiz. Müptelası değilim.
Kullanıp vereceğiz. O zaman yok oluyor. Şu an yerle yeksan edebilirim burayı ama o yüzden yapmayacağım. Bu muydu yani?
Çok zordu. Gireceğim. Aynen tam diyecektim. Gireceğim platformu yok et orada gireme. <laughs> Adamım ya. Güzel. He, herkes öldü.
Nasıl oluyor?
Ha havada kapabiliyorum, o güzelmiş.
Oo. Oha.
Ne alaka lan?
Imagine, Mama, Papa ve Lina. Bunlar ne biçim isimler Allah aşkına? Küçülmüyormuş galiba bu. İlk baştaki.
Allah Allah. Araplar bile oyunda daha avantajlı.
Şu Papa, Papa bir tek <laughs>
Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Durdu ya.
Zaman durdu. <laughs> Garfield kafasına göre şeylere sebep oluyor.
Ya!
Bu ne abi?
Uğraşılmamış bile.
İnşallah elim, inşallah elimdir o yani.
O,
Aynen baksana oha uçtum ha.
üç canı varmış lan.
Can olarak da avantajlılar ama böyle bir şey olabilir mi? Keşfediyorum ben şu an. Ölmeyi keşfettim mesela.
Tebrikler. Ha sırf, sırf üç canlı olduğu için ki ben de üç canlıyım.
Yine bir şey olmadı.
Kaçırmam daha güzel.
Şuradan kap.
Aa!
Bana mı öyle geldi? Atacak mı bugün yavrum? Atıyor mu?
Arap prensi olduğu için acaba atsam atmasam mı diye düşünüyor.
Bunu nereye bırakmalıyım?
Ortaya bir yere bırak gitsin. Şu şey çalılardan zaten para alıyor. Aynen tam çalının üstüne koy öyle.
Ee, geri mi gidiyoruz? Kalp çıktı. Çok lazım.
Aa,
Aldıktan sonra. Ne oluyor lan? Aynen.
aynen daha da yukarı çıktım. Bu salak oraya sıkıştı.
O da o da o da yukarı çıktı.
Ya duvarın içine girmiş adam.
Aynen.
Aha!
Evet.
Tam siz orada durun.
Evet. İşte bu.
Ya!
Hiç bilmediğim bir şeyle beni baş başa bırakın tabii ki.
<laughs>
Aa, babaannem.
Arada bir ateş atabiliyor. Ateşin içinden geçtin, güzel oldu. Yumurtanın da içinden geçtin. Adam bunu oynamak için doğmuş. Bence de onu da almalısın. Oradan nasıl... Teşekkür ederim.
Bu sefer ben Garfield olacağım.
Aynen.
<laughs> Attığım şey şeyin tekrar buna dön. Evet. İşte bu.
Çok mükemmel yere koydunuz hocam.
Keşke mer <laughs> Bunlar varmış.
Hiçliğin ortasına koydu ya. Şey vardı galiba, cam mı öyle bir şeydi. Aynen. <laughs>
Bu niye böyle oluyor? Çok saçma.
Tam topla şimdi onları. Tabii altı çıksaydı daha <laughs> güzel olacaktı. Aldıkça zaman durmasının uza- uzaması mı oluyor? Aynen.
No.
Zaman gittikçe duruyor.
Çok normal. Salağı öldürmem iyi oluyor.
<laughs> Çok güzel attı.
Ben burada hakkı rahmetime kavuşacağım gibi. Aa!
Helal.
İmdat. Aha bak bu çok iyi oldu.
İmdat dedin, yıldız geldi.
Bu çok iyi oldu. Gel lan buraya. Sol, bence soldan inmeliyiz. Kesin orada bir bok var. O yüzden oraya inelim. Hiç fark etmiyormuş.
Ay kapıyı aç kapıyı.
Allah kahretsin.
Bir tane alsan zaten alttan ha.
Tamam işte üstte yani.
Yardır. Mükemmel.
Hadi be, iyi gidiyordum. Lan bu kadar uğraşacağımıza direkt size versem olacakmış yani.
Ova.
Yani oyun anlamında. Her seferinde bunu belirtmem gerekiyor çünkü çok lazım olan bir şey.
<laughs>
Ne biçim, bu ne, bu kadar uzun boss odası mı olur? Boss yokmuş çünkü. Adam bölüm bitiyor kaydalıyor.
Oo bu evet çok güzel var.
Ha işte Keloğlan'ın bir tane bölümünde de vardı böyle bir yaratık.
O yedi başlı yılandı.
Hocam siz niye onu hatırlıyorsunuz?
Az izlemedim de o yüzden.
Adamım ya. Geber.
Tam düşmanın orada yok çıksın. Evet, en Mario bölümü bu olabilir herhalde.
Mario'nun da Mario'su. Abi Mario dedim böyle zıp, düşmanlar zıplayacak, onlar ölecek yani. Neymiş o, o, o alıyormuş da fırlatıyormuş.
Aynen öyle.
Bulutun ar- arkasında tekstür yok. En al işte.
Allah'a şükür bir tane çıktı.
Zaman yetmeyecek, zaman yetmeyecek.
Hani yetiştiniz.
Zaman yetmedi. Mor Rosalina mı olur?
Hocam niye renk ayrımı yapıyorsunuz? Babaannen ama. Ya Allah. Hayır hayır. Kolay. Ya zıplamadın ama babaannen ya.
O nasıl oluyor? Neyse sorgulama.
Kolaydı. Kolaydı. Bir bakayım.
Hani iki Mario beraber.
Ben buradan nasıl geçeceğim?
Bir dakika şu şekilde yapabiliriz. Aa bir dakika dur. Aa, hay Allah kahretsin. Yoksa hocam tuvaletten o kısa yoldan gidebilmek için.
O iş en azından öyle bir şey oluyor.
Buyurun.
Bir daha kazayım mı?
Evet. <laughs> Ya yok. Kolaydı, kısaydı. O kadar bölümden kurtardın bizi.
Demek buradan da kazabilirim.
Yok, bu normalden biraz daha aşağı doğru fırlatıyor da. Senlik bir şey değil adamım ya. Güzel. Hadi. Adamım ya. <laughs> Geri dönmeyelim diye de kırıyor. Mükemmel. Düşen yumurtayı hasar almamak için çekilmen daha güzel oldu.
Hayır bir de düşer düşmez atla. Ya en sonunda bu vardı da ben...
<laughs> Da iki kapılı oldu. İşte bu ya.
O niye öldü? Olur. Bunlar niye hep aynı yer? Labirent mi burası? O nasıl oluyor? Sorgulamayacağım.
Emin olduktan sonra kapıya giriyor. <laughs> Yukarıdakiler ne alakalı lan?
Tamam.
Hocam komple sola doğru koşun, o her türlü sizi şey yapıyor, engelliyor. Komple he sola doğru. Dümdüz sola doğru. Arada öyle yapabiliyor.
Aynen.
Dikkat et neyse. Ne alaka?
Ya ama söyleyeceğim ya.
Of
Oha!
Güzel. Helal olsun be.
Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler, olur öyle şeyler.
İşte bu.
Kıl payı, kıl payı, kıl payı. Ha!
<laughs> Adam çıkışta yakalandı ya.
Bir şeye mükemmel giderken sonunu mahvetmekte üstüme tanımıyorum. Doğru. Sol taraftan da, pardon unuttum onu.
Güzel. Sola sola.
Sola sola sola. Ya çok merak ediyorum. Hani bunu koruman gerektirecek ne var? Dünyada kalan son anahtar mı acaba?
Vergisi.
Ya <laughs> sonda bekledim.
Hocam o değil. Adam özellikle kamp kuruyor orada. Gerek vardı kesinlikle bu hamleye.
Tam öyle diyecektim. O yapmasan da geçebiliyordun diye.
O ortadaki ne boka yarıyor? Hayır, burada aşağıdan gitmek de dert. Buradan gitmek de dert. Ne bitmek bilmeyen merdiveniniz varmış. Merdivensiz çıkılmıyor. Bu ne?
En ufak bir fikrim yok. Oradan da oraya çıkılmıyor sanırım. Neyse.
Ya. Tamam, yapamayacağız.
<laughs>
Aa! Ne olduğunu anlamama fırsat vermeden. Tamam, güzel. Bura nereye gidiyor? Artık cennete varmış olayım yani. Bu kadar yukarı mı çıkılır? Bu ne lan?
Al sana cennet.
Evet. Farklısı olsun. Bu güzel değilmiş.
Adamım ya. Bir de kalp çıkıyor.
O nasıl oluyor?
O nasıl oluyor?
Ben de bilmiyorum. Yeni bir şey keşfettik orada. Bir dakika, ben bunları alamıyor muyum? <laughs> Yelemiyorum o zaman ben bunu. Dur Mouser. Dur lan bir onu nasıl
He, havada tutabiliyorsun. <laughs> Gideceği yere bomba bırakmak, o da güzel.
tutamaz oldum. Çok küçüğüm çünkü.
Havada vurdu, çok güzel.
Hocam Aras galiba.
Dördüncüsü bu da beş oldu.
Çok iyi attım ama.
Altı canlı mı lan bu?
Altına koydum ve yukarı zıpladı.
Altıda ölüyormuş. Bu rom hack'in bağlantısını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz efendim. Öneri için de Master kırk sekize teşekkür ederim.
Evet efendim. Rica ederim. Böyle iki kişilik oynanıyor. Yeni karakterler ekliyor. Önerilen emülatörler arasında Nestopia çalışmıyor. Oyun oynanışı bozduğu için Nestopia'yı önermiyorlar.
Aslında bu prototip müziğiymiş. Ondan dolayı bu şekilde bir garip çalıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki rom hack'lerde görüşme dileğiyle esen kalın efendim.
Babaanne.